dinin özünü anlamak isteyen Kur'an'a dikkatlice baksın. Hep iman zafiyetiyle ilgili ayetler vardır. Nuh kavmin hep Nuh aleyhisselamın halkını imana davet etti. Al, ya Rabbi diyor gizli gizli anlattım, açık açık anlattım. iman etmediler diyor. Neymiş? İman zafiyeti. Evet. Hud da ne? Hud aleyhisselam aynı şey. Salih aleyhisselam ne diyor? Ya Rabbi diyor tebliğ ettim, anlattım. inanmadılar diyor. Ney? İman zafiyeti. Neymiş? Fakir sorunu mu? İman zafiyeti mi? İman zafiyeti. Bütün dünyada sorumudur iman zafiyetidir. İmtihanda Cenab-ı Allah öyle yaratıyor Cenab-ı Allah'ın hikmeti 50'ye 50 gibi gösteriyor Cenab-ı Allah. İman ehli 51'in üstüne çıkıyor. Küfür ehli 49'a doğru, alta doğru gidiyor. Konu bu. Kim vicdanlıysa Allah'tan yana oluyor. Kim vicdansızsa Allah'ı bırakıyor, keyfinden yana oluyor. İki günlük dünyaya meylediyor. Mesela çok güzel kadınlar görüyorum Facebook'ta falan. Aa bakıyorum. Etten kemiktenler. Et ve kemik o kadar şiddetli çürüme özelliği var ki, o kadar şiddetli bozulur ki. Mesela demir kokuşmaz. Hafif hafif çürür. Taş da sağlamdır. Evet. Temiz kalır. Odun işte belirli bir çürüme şekli vardır. Yani o kadar rezalet çıkartmaz. Ama etin bozulması vahşettir. Acayip pis kokar acayip rezildir görünüş. Çok berbattır. Allah vermez. Peygamber an ve velileri Allah koruyor. Onun dışında çok korkunç görünüm alır insan. Acayip yani sonu çok fecidir. Mezarın altındaki hali çok fecidir. Mesela o ömür boyunca kasılarak gezmiş hanımlar, ömür boyunca kasılarak gezmiş erkekler mezarın altındaki hallerini bir görse insanlar mesela ilk 20 gün sonra, ilk 30 gün sonra, ilk 50 gün sonra aldığı şekli bir görseler, dünya hiçbir bağlılıkları kalmaz. Ama toprağın altına girdiği için hiçbiri görmüyor. Vur patlasın, çal oynasın, dünya yine devam ediyor, anlamıyorlar. Bütün sevgiyi, dikkati Allah'a vermek lazım. Ama insanı Allah zalim ve cahil yaratıyor. İnsan için insanlara bakıp hata yapıyor. Ya diyor şu imansız, şu anormal, şu sahtekar bilmem ne var. İnsanlar Allah zaten çoğu iman etmez diyor Allah ayette. Evet. İman edenlerin çoğu da Allah'a şirk koşmadan iman etmez diyor. Bu Allah'ın hükmü. Bunda şaşacak bir şey yok. Fakat çoğuna bakıp insanlar sapıtıyorlar. Hı hı. Allah diyor ki ayette insanların şeytandan Allah'a sığın. İnsanların çoğuna uyacak olursan seni Allah yoldan saptırırlar diyor. Çoğuna uymayacaksın. Bir Allah bir sen. Kur'an'a bakacaksın. Bir Allah bir sen. Çok akılcı bakacaksın. Ya arkadaşım şöyle arkadaşın sana beyninde gösteriliyor. Hangisi arkadaşın, hangisi değil? Ahirette anlayacaksın. Arkadaşların zannettiğin birçoğunun sana zombi olduğunu anlayacaksın. Evet. Mesela annem şöyle baba, O da zombi olabilir. Annem baban da zombi olabilir. Gerçekten ruhu üfürülmemiş insan olabilir. İnsan sayısı bizim üstüne çok az olabilir dünyada. Yani bu kadar çok insan olmayabilirdi. Bir çoğu ölü insanlar. Çok fazla ölü var dünyada. Ölülere bakıp böyle çirkin cesaret gösteriyorlar. Yani insanların kudurmasının nedeni, ölüleri örnek almalarından oluyor. Ya diyor ölü bak diyor böyle inkar ediyor ölü şöyle eğleniyor böyle. E zaten ölü o yani şuuru yapmıyor ki o. Aklı başında adam kendi aklından sorumlu oluyor. Yani diğerlerini bahane edemez. Diğerlerinin bahane ederse ondan bir medet olması mümkün değil. Mesela filinta gibi genç kızlar oluyor. Ama kısa sürede yaşlarını ölüyorlar. Filinta gibi delikanlılar oluyor. Kısa sürede yaşlarını ölüyorlar. Dünyaya bağlanmak tek kelimenin enayiliktir. Çok akıllı bir insan. Asıl sahibine yönelir dünyanın. Asıl sevginin ve güzelliğin sahibine yönelir. En akıllı tavır o olur inşallah. i̇nşallah. Ama tabi bizim derin düşünme yönümüz olması gerekir. Yani Kur'an sürekli bizi derin düşünmeye, derin tefekküre çeker. İnsanlar hep hazır bilgisizler. Mesela Kur'an'da açıkça bir Allah'ın varlığına ilgili deliller olsun. Kur'an'da da mucizeler olsun. Her şey açık olsun. O da insanlarda iman etsin. O da artık mecbur kalsın iman etsin. Istiyor. Öyle olmaz. İnsanların çoğu iman etmez. Zor ortam olur. Hastalıklar olur. Dertler olur. Zorluklar, çöküntüler olur. O ortam içerisinde keskin bir dikkatle bağlantısını Allah'tan ayırmayacak Müslüman. İnşallah, inşallah, i̇nşallah. Çok akıllı olacak. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Allah'a samim bağlanacak, daha samimi bağlanacak. Aşama aşama kafasındaki perdeler açılır. Allah tarafından. Yoksa perdesi kapanır. Ama tabii bir üstüne çıkarsak, batın gözüne bakarsak kaderin dışında insan hiçbir şey düşünemiyor. Mesela perdeler açılıyor ki derin düşündüm ben bu hale geldim diyor ama derin düşüneceği saat belli. Vakit belli yani onun dışında derin düşünemez. Mesela Kur'an'dan herhangi bir sayfa açıyorum. Bismillah. Enam suresi 135. Şeytan Allah'a sanırım. De ki ey kavmim bütün yapabileceğinizi yapın. Şüphesiz ben de yapıyorum bu yurdun sonu kimindir bilip öğreneceksiniz. Gerçekten zalimle kurtuluşa ermeyecektir. Burada ne konu? İmansızlık. Fıkıh sorunu yok burada. Takva sorunu da yok. İmansızlık sorunu var. Ne yapıyor? Bütün yapabileceğiniz yapın şüphesi ben de yapıyorum. Bu yurdun sonu kimindir bilip öğreneceksiniz.